Evet arkadaşlar, yeni ürünümüz Forx XAD 120.8. 8 kanal 120 RMS. Yani bu ne demek oluyor? 4 ohm'da 8 tane midrange, 2 ohm'da 16 tane midrange'i çaldırabilirsiniz demek oluyor. Şöyle kutumuzu açalım. Garanti belgesi. Normalde burada fiyat vermiyoruz. Bu ürün şu anda kısa süreliğine sadece 7000 TL. Ürün sınırlı sayıda. Şu anlık devamı yok. En azından bizde. XAD serisi. Forx'in yeni çıkarttığı bir üründür. Bütün herkese hayırlı olması dileklerimizle. Hoşçakalın.